Sevgili gençler, Y K S'ye doğru T Y T tarih sorularıyla beraberiz. Şimdi sıradaki sorumuz gelsin. Osmanlı Devleti'nin askeri yapısı içerisinde yer alan bir şemamız var, görülüyor. Kuvvetlerden hangilerinin beylikten devlete geçiş sürecinde var olduğu söylenebilir? Şemadaki ilk bilgiye bakalım. E, Alpler ve Gaziler, biliyorsunuz ki kuruluş sürecinde e, Orta Asya kökenli bir kelime, savaşçı anlamına gelen Alpler ve yine İslami bir terim olan e, Gazilerin yer aldığı gayet rahat söylenebilir. Yaya ve müsellemlerden söz ediyoruz. Bu da bizim için önemli çünkü Osmanlı Devleti kuruluş döneminde aslında askeri anlamda sürekli olarak atlı birliklere sahip olan Türk savaş geleneğinde ilk kez Bizans'la karşılaştığında Bizans birliklerinin savaş düzenine uyum sağlamak amacıyla ilk kez Osmanlılar'da yaya birlikler kullanmak zorunda kalmıştır. Dolayısıyla yayalar ve atlı olan müsellemler bu dönemde kuruluş döneminde kullanılan askeri birliklerimiz. Gaziyan-ı Rum'dan bahsediyoruz. Kuruluş döneminde özellikle Gazilerin birliğinden söz etmek mümkün. E, tıpkı Ahiyan-ı Rum, Bacıyan-ı Rum gibi diğer destek kuvvetlerinde olduğu gibi e, Gaziyan-ı Rum da bu dönemin askeri kuvvetleri arasında yer almaktadır. E, Pençik sistemi e, kuruluş döneminde Balkanlarda fetih yapan Osmanlı Devleti'nin e, her esir aldığı beş askerden birinin, ki penç Farsça beş anlamına gelir, bir tanesini devlet adına vermesiyle eksik olan askeri birliklerin tamamlanması yoluna gidilmiştir. Dolayısıyla Pençik sistemi de bu dönemde kullanılan bir askeri grubun adı olacaktır. Ve yine son olarak daha sık ve net bir bilgiye ulaştığımız devşirmeler var. Askeri birliklerimizin daha rahat tamamlanması, hatta ele geçirdiğimiz, fetihte bulunduğumuz gayrimüslim bölgelerdeki ailelerin çocuklarını hem bizim ordumuza katarak hem de onları İslamlaştırarak yaptığımız bir devşirme sistemi yine kuruluş döneminde oldukça etkili ve önemlidir. Dolayısıyla bütün bu grupları rahatlıkla sayabiliriz. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Diğer sorumuz gelsin. Tımar topraklarının devlet mülkü olması nedeniyle miras bırakılması, satılması, kiraya verilmesi, vakfedilmesi ve bağış yapılması yasaktır. Tımar toprakları sipahinin ve köylünün elinden keyfi olarak alınamazdı. Ancak sipahi sefere katılmazsa devlet o senenin gelirini ondan alırdı. Bu şekilde tımarlı sipahilerin merkezi otoritenin aleyhine toprak ve mevki kazanmaları ve ayrı bir toprak aristokrasisi oluşturmaları engellenmiştir. Metne göre tımar sistemi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hemen ilk seçeneğimize bakalım. Toprakların bölünmesi engellenmiştir. Yukarıdaki metnimize bir çıkalım. Bakın cümlenin sonunda, ilk satırın sonunda miras bırakılması yasak ya da engelli. Dolayısıyla topraklar bölünemezler. Dolayısıyla bu seçeneği söyleyebiliriz. Diğer seçeneğimize bakalım.
Feodal yapılanmanın önü açılmıştır. Soru metninin tamamına baktığımızda aslında belli bir toprak aristokrasisinin, yani toprağa bağlı soylu bir sınıfın oluşması e, mümkün görünmemekte. Dolayısıyla feodal yapının e, önü açılmıştır cümlesini söyleme şansımız olmayacaktır. Bekletelim. Diğer seçeneğimiz sipahiler sürekli savaşa hazır duruma getirilmiştir ya da alt seçenekle birlikte üretimin devamlılığı sağlanmıştır. Soru metnine bir bakalım. Sipahiler sefere katılmazsa o senenin gelirleri ellerinden alınıyor. Dolayısıyla üretime devam etmek zorundalar. Dolayısıyla yine aynı şekilde eğer ürünün ya da üretimin elinden alınmamasını istiyorsa sürekli savaşa hazır hale, hazır halde olması gerekmektedir. Dolayısıyla bu iki seçeneği de e, eleyebiliriz. Son seçeneğimize bakalım. Merkezi otoritenin taşrada güç kazanmasını sağlamıştır. Evet, devlet bu toprakları tamamen kendi kontrolü altında tutarak ve sipahilere toprakları sadece geçici olarak tasarruf hakkıyla vermesiyle bölgede e, kurallara uymayan sipahilerin de cezalandırılması yöntemiyle otoritesini net bir biçimde sağlamıştır. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz B'dir. Sıradaki sorumuz gelsin. Devletleşme sürecinde Osmanlı askeri yapısı ile ilgili Osmanlı Devleti'nin ilk daimi ve esaslı askeri teşkilatıdır. Ankara Savaşı'ndan sonra fetihlerin bir süre durması yüzünden asker ihtiyacını karşılamak üzere oluşturulmuştur. Osmanlı askeri teşkilatında yer alan ve kendilerine toprak tahsis edilen askeri sınıftır. birinci Murat döneminde asker ihtiyacının karşılanması için savaş esirlerinin beşte birinin ayrılması ile oluşturulmuştur. Verilen bilgiler aşağıdaki kavramlarla eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? İlk öncülümüze bakalım. Gulam sistemi. Bilindiği gibi Gulam sistemi Osmanlı öncesi kurulan Türk İslam devletlerinde köle olarak alınan çocukların askeri sisteme dahil edilmesiyle oluşturulan, özellikle de hassa birliklerinde kullanılan bir askeri sınıftır. Ama bu yukarıdaki bilgilerde Osmanlı ile ilgili böyle bir e, açıklamaya rastlamak mümkün değil. Tımarlı sipahilere bakalım. Yine soru metnimizde özellikle de e, üçüncü öncülümüzde e, askeri teşkilatta yer alan ve kendilerine toprak tahsis edilen sınıftan bahsediliyor. Dolayısıyla bununla ilgili bir bilgi de yer almakta. Pençik sistemi için yine soru metnimize bakıyoruz. E, Birinci Murat döneminde asker ihtiyacının karşılanması için savaş esirlerinin beşte birinin ayrılması, ki penç kelimesi oradan gelir zaten. Bununla ilgili bir bilgiye de rastlıyoruz. Devşirme sistemine baktığımızda, özellikle ikinci öncüle baktığımızda Ankara Savaşı'ndan sonra fetihlerin durması üzerine asker ihtiyacının karşılanması için gayrimüslim ailelerin çocuklarından kurala uygun olanlarının alındığı bir askeri sınıftır.
Devşirme sistemi. Dolayısıyla bu bilgiye de rastlayabiliyoruz. E, son öncülümüzde yaya ve müsellemlerden bahsediyor. İlk öncüle bakalım. Ee, Osmanlı Devleti'nin ilk daimi ve esaslı askeri teşkilatıdır. Orhan Bey döneminde kurulmuştur ve çekirdek ordu olarak da rahatlıkla kabul edilebilir. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneğidir. Sıradaki sorumuz gelsin. Osmanlı Devleti'nde devşirme kökenli askeri sınıf merkezi otoritenin kurulmasında etkili olmuştur. Bu otorite kurulurken devşirme kökenli Yeniçeriler ve yöneticiler tımarlı sipahilere karşı bir denge unsuru oluşturmuştur. Osmanlılar bu askeri gruplardan herhangi birinin imtiyazlı ve güçlü bir sınıf haline gelmesine izin vermemiştir. Osmanlı Devleti'ndeki bu uygulama durumlarından hangilerine engel olmuştur? Basit bir e, bilgi verelim burada. Biliyoruz ki Sultan otoritesini korumak amacıyla iki tane as- askeri gruba, unsura sahiptir. Bunlardan bir tanesi kapı kulları ki onların en alt grubu olan Yeniçerileri daha iyi tanıyorsunuz. Diğeri de taşrada olan tımarlı sipahilerdir. Bu bilgiye göre bir bakalım şimdi. Osmanlı Devleti'nde bu uygulama durumlarından hangilerine engel olmuştur diye sormakta. Ee, ilk seçeneğimizde, e, öncülümüzde hanedana rakip güç oluşturma. Hemen bakıyoruz, hanedana rakip bir güç oluşturmasını engelliyor mu? Evet, çünkü kapı kullarının bir isyan durumunda tımarlı sipahilerle, tımarlı sipahilerin bir isyan durumunda da kapı kullarıyla dengelemeye çalıştığını rahatla söylememiz mümkün. Sosyal tabakalaşmayı engellemeye çalışır mı? Evet, bakıyoruz orada. E, imtiyazlı bir sınıftan bahsediyor. Bakın sorunun içinde ayrıcalık anlamına geliyor. Bundan da rahatlıkla söz edebiliyoruz. Çünkü Osmanlı kendi hanedanına ya da otoritesine e, karşı çıkabilecek ayrıcalıklı bir sınıfın oluşmasını her zaman bloke etmiştir ya da engellemiştir. Feodal yapılanma. Biliyorsunuz ki bir feodal yapılanma ortaya çıkamaz. Özellikle tımarlı sipahilerin içinde bir feodal yapılanma ortaya çıkarma ihtimali olanlara karşı kapı kulları her zaman bir güç unsuru olarak kullanılmıştır. Dolayısıyla bu sınıflar eğer sultana karşı harekete geçerlerse iki sınıf arasında bir denge kurarak sultan kendisini her zaman koruma altına almıştır. Dolayısıyla da doğru seçeneğimiz E seçeneğidir. Sıradaki sorumuz gelsin. Türk askerlerini yakından gören bir yabancı elçinin orada binlerce insan bulunmasına rağmen ne bir konuşma, ne bir fısıltı ve ne de oraya buraya gidip gelme gibi bir kıpırdanış vardı.
Savaş alanlarında bu denli sert ve haşin olan Yeniçerilerin burada komutanlarına karşı, çocukların hocalarına karşı gösterdikleri saygıdan daha büyük ve derin bir saygı gösterdikleri görülüyordu. Sanki mermerden birer heykel gibiydiler. İfadelerine bakılarak Türk askerlerinin özelliklerinden hangilerine sahip oldukları söylenebilir. Hemen öncüllerimize bakalım. Disiplini hemen yukarıda bulabiliriz. Ee, görüyorsunuz ki aralarında orduyu gözlemleyen yabancıya göre bir fısıltı, oraya buraya koşturma yok. Net bir biçimde bekleme pozisyondalar. Bundan bahsediyoruz. İtaatkarlar mı? Evet, komutanlarına karşı nasıl durduklarını yine soru metninin özellikle şu bölümünden saygı ve derin bir saygıdan bahsediyor. Görmek mümkündür. Düzenli mi? Son bölüme bakın lütfen. Mermerden birer heykel gibi ise gerçekten de son derece düzenli bir görüntü verdikleri söylenebilir. Dolayısıyla da doğru cevabımız E seçeneğidir.